Herkese merhaba arkadaşlar. 2021 LGS sorularıyla devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Soruyu çözerken ne yapıyorduk? İlk önce sorumuzu okuyorduk, değil mi? Biz de şimdi sorumuzla başlayalım. David accepts Andy's invitation. Ne demiş? David, Andy'nin davetini kabul etti demiş. Which of the following can be David's answer to Andy? David'in Andy'ye cevabı hangisidir diye soruyor. Yani olumlu bir şey arayacağım ben burada. Hiç bunu okumayacağım. Direkt bakıyorum. Şıklarda olumlu bir şey arayacağım şu anda ben. I'm sorry but I am having a picnic with my friends on Saturday. Cumartesi günü arkadaşlarıyla pikniği varmış. Bu reddetti. Oh, it sounds awesome. Ne demiştik bu üniteyi anlatırken? Cümleyi sonuna kadar okuyun. Başta size olumlu gibi gelebilir, da kabul etmiş gibi gelebilir ama koyar araya ve bunu olumsuza çevirir. Bakın, it sounds awesome. Buraya kadar olumlu. But demiş, I have to study for an exam. Ama sınava çalışmam lazım. Burada ne yaptı? Onu olumsuza çevirdi. Bu da gitti. I'm sorry but I have another plan on Saturday. Üzgünüm. Cumartesi günü farklı bir planım var. Burada ne demiş? I have to finish my project. Bakın burada da reddediyormuş gibi görünüyordu, değil mi? Burada da reddediyor gibi görünüyor. Ama ben cümleyi sonuna kadar okuyacağım. But, bakın burada but'la da olumlu bir şekilde bağladı. But I will join you. Ama sana katılırım. Katılacağım. Yani cevabım C. Geçtim 2. Şunu alalım ya. Şu daha iyi gibi. According to conversation above, şu diyaloğa göre Jane demiş. Bakalım şimdi. Hi Jane, I'm organizing a movie night on Friday. Pazar, Cuma günü neymiş? Film gecesi varmış. It will be fun. Eğlenceli olacak. Would you like to come over? Bize hani gelmek ister misin? Linda yazmış. Bunu kime yazmış? Jane'e yazmış. Bizim cevabımız Jane'de. Hi Linda, I would really love to join you. Gerçekten katılmayı çok isterdim. Ama my cousin is visiting me on Friday. Ama kuzenim gelecek. Can she come with me? Bak, gelmek istiyor. Kuzeni de gelecek.
Kuzeni de ona gelecekmiş cuma günü. Kuzenimle gelebilir miyim diye soruyor yani. Bakalım. May come to the event if she can bring her guest with her. Değil mi? Onunla birlikte misafirini de getirebilirse gelecek. Tam olarak bunu arıyoruz. Cevabımız çıktı zaten. Will organize our own movie night. Hayır. O kendi bir movie night, film gecesi organize edecek diyor. Hayır. Doesn't like that kind of events. Böyle bu tür davetlerden hoşlanmaz. Hayır. Doesn't want to watch a movie. Hayır. Film izlemek istemiyor demiş. Hayır. Bununla da alakalı bir şey söylemedi. Cevabım benim A. Geçtik. Bakalım şimdi. Which of the following completes the conversation above? Hangisi demiş? Diyaloğu tamamlar. I want to have steak for dinner. Can you cook it for me, mom? Ne istiyormuş? Çocuk et istiyormuş. Annesine benim için pişirebilir misin demiş. Annesi de tabii ki demiş. Daha sonra çocuk bir şey sormuş. Annesi de ne demiş? About 30 minutes. Yaklaşık 30 dakika diye bir cevap vermiş annesi de. Diyor ki sen ne sormuş olabilir diyor. What are the ingredients? İçindekiler nedir diye sorduysa yaklaşık 30 dakika diyebilir miyim? Hayır. Can you give me the recipe? Bana tarifi verebilir misin? Yaklaşık 30 dakika diye bir tarif olur mu? Olmaz. Do you need my help to cook it? Yardıma ihtiyacın var mı diyor. Yaklaşık 30 dakika. Oldu mu? Olmadı. Geçtim. How long does it take to cook it? Ne kadar sürer pişmesi? 30 dakika. Tam olarak cevabım çıktı. Cevabım Ceyhan. Geçtik 4. Which of the following is the correct order of the sentence in the phone conversation above? Demiş ki telefon görüşmesine göre hangisi doğrudur? Doğru bir sıraya koyacağız bunu. Bakalım. Hepsini bir okuyalım. I'm sorry, he is not here at the moment. Would you like to leave a message? Şu an burada değil. Mesaj bırakmak ister misiniz demiş bir de. 2. Hi, this is Kevin. How can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben Kevin. 3'te ne demiş? Could you tell him to call me back, please? Lütfen beni aramasını söyler misiniz? 4. Hi, this is Adam. May I speak to Frank, please?
Merhaba, ben Adam. Frank'le görüşebilir miyim lütfen demiş. Bakın, telefon çaldı şu an. Hani telefon çaldı. Telefonu açıyorum. Merhaba, ben Kevin. Nasıl yardımcı olabilirim? Değil mi? İlk 2 ile başlıyoruz. Bakın direkt çıktı zaten. 2. Daha sonra hi, this is Adam. Daha sonra telefonun karşısındaki cevap veriyorum. May I speak to Frank please? Frank'le görüşebilir miyim? Daha sonra burada değil, mesaj bırakmak ister misiniz? Beni geri aramasını söyler misiniz? Bu kadar. Cevabım Bursa. 5'e geçelim. Which of the following is Milo's responsibility? Milo bir robotmuş. Milo bu sorumluluğu hangisidir demiş. Bakalım şimdi. This is Milo. It helps us with the kitchen chores. Mutfak işlerinde bize yardımcı oluyormuş. Yani şunların arasından hangisi mutfak işidir diye soruyor bize. Taking the dog for a walk. Köpeği dışarıya çıkarmak bir mutfak işi midir? Hayır. Ütü yapmak mutfak işi değildir. Yatakları düzenlemek mutfak işi değildir. Ama şöyle A şıkkında loading the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak bir mutfak işidir. O yüzden cevabım A. Basit bir soruydu. Geçtik. Ne demiş? Which of the following books would Daniel buy next? Daha sonra diyor Daniel hangi kitabı alacak? Daniel'ın burada okumak istediği kitap özelliği şurada verilmiş. Daniel has read the books above. Şunları okumuş. He wants to buy a new book on similar topics. Şunlar okuduğu kitaplar. Bunlarla alakalı yine benzer bir topiği olan kitap arıyoruz. Scientific Invention in Germany. Bilimle alakalı bir şeyler okumuş değil mi? Scientific Achievement in Turkey. The biggest experiment of the 20th century. Bakalım bilimle alakalı bir şey arayacağız. Sporla alakalı geçtim. Çocuk şiirleri geçtim. Tradition in bu yemekle alakalı geçtim. History of Modern Physics. Modern fiziğin tarihi. Denizli. Bu kadar. 7. Which of the following should Mike prefer? Hangisini tercih edecek bakacağız. Mike is a university student in Istanbul. İstanbul'da bir üniversite öğrencisi. Ankara'da arkadaşını ziyaret edecekmiş.
Ulaşım için 70 lirası varmış ve nereye gidecekmiş? Ve in the shortest time possible. Oraya en kısa sürede gidecek. Oraya en kısa sürede gidebilecek bir şey arıyor. Ulaşım aracı arıyor ve 70 liramız var. Bakalım. En kısa sürede uçakla gider ama bizim 70 liramız var. Bu gitti. Daha sonra şu daha kısa değil mi? Daha sonra bu kısa. 4 saat. Ama bu 80 lira. Bizim 70 liramız var. Gitti. Bakalım tren 8 saat, otobüs 5 saat. Hangisi daha kısa? Otobüs. Ve 60 lira. Tamam. Cevabım Adana. Bu kadar. Yani bu kolay bir soru olmuş ama şuradaki shortest time'ı çözebilmeniz gerekiyordu. Geçtik 8. Which of the following question has Sandra answered in her blog? Hangi soruyu cevaplamış Sandra blogunda? Bakalım. Hello friends, today I will answer your question. Let's start with the first question. I love reading about famous people's life. Ünlü insanların hayatlarını okumayı severim. Ne sormuş olabilirler kıza, Sandra'ya? Where do you buy your favorite books? Nereden, favori kitaplarını nereden alıyorsun? Hayır. How many books do you read? Bir ayda kaç kitap okuyorsun? Hayır. When will you write about your own? Ne zaman kendi hayatını yazacaksın? Hayır. What kind of books do you like? Ne tür kitaplardan hoşlanırsın? Ünlü insanların hayatlarını okumaktan hoşlanırım. Cevabım Denizli. Bu kadardı. You see some comments about rafting in Rize below. Diyor ki aşağıda diyor Rize ile alakalı Rize'de rafting yapılmasıyla alakalı bazı yorumlar var diyor. According to the comments above, who says about safety? Bu yorumlardan hangisi safety, güvenlikle alakalı bir şey? Yani burada size arkadaşlar kelime sormuş. Şu kelimeyi bilirseniz buradaki yorumlarda hangisinin güvenlikle alakalı bir yorum yaptığını bulabilirsiniz. Bakalım. Cindy ne demiş? I think it was an amazing experience. Bence bu harika bir experience, deneyimdi demiş. Geçtim. Güvenlikle alakalı bir şey yok. It was both challenging and exciting. Ne demiş? Hem böyle zorlayıcı ve heyecan verici. Bu da güvenlikle alakalı bir şey vermemiş. It wasn't exciting. I didn't find what I looked for. Hiç heyecan verici değildi. Aradığımı bulamadım.
It was very dangerous. Çok tehlikeliydi. You shouldn't do it without your helmet. Helmet neydi? Kask. Bakın güvenlikle alakalı bir şey söyledi. Bakın dangerous dedi. Buralardan da çıkartılabilirdi. Cevabımız Kate. Geçtik. Ne demiş? Son soru. According to information about Tina and Nick's social media accounts above, which of the following is not correct? Karşılaştırma yapacağız. Tina ve Nick'in sosyal medya sayfalarının bilgilerini vermiş ve hangisi not correct demiş. Doğru değildir. Karşılaştırma yapıyoruz arkadaşlar. 340 kişi onu takip ediyor. 450 kişi onu takip ediyor. Tina'nın 11 videosu varmış. Nick'in 15 videosu varmış. Tina'nın 300 like'ı varmış. Nick'in 265 like var. Bakalım. Tina is younger than Nick. Tina kaç yaşında? 23. Nick 25. Younger mı? Younger. Correct mi? Correct. More people follow Tina. Tina'yı daha fazla kişi takip ediyor. 340 kişi Tina'yı takip ediyor. 450 kişi Nick'i takip ediyor. Sanırım cevabı bulduk. Devam edelim. Nick has more video. Nick'in daha fazla videosu var. Evet, 15 videosu. Tina'nın 11 videosu. Bu da gitti. Nick has less likes. Nick'in like'ları daha mı düşük? Daha mı az? Evet, 265 like var. Tina'nın 300 like var. Evet, cevabımız burası. Bursa. Evet arkadaşlar, 2021'de sorular bu şekilde. Bazı kelime soruları vardı diyebiliriz. Kelimeyi biliyorsak yapabilirdik. Ama mesela şurada safety, güvenlikle alakalı bir şey sormuş ya bize. Güvenliği sormuş mesela. Bu tam olarak bir kelime sorusuydu. Burada eğer safety kelimesini bilmeseydim, bir kim safety ile alakalı bir şey soruyor diye söyleseydi bana soruda. Dediğim gibi safety'yi bilmeseydim yine çıkabilir miydi? Çıkartabilir miydik? Belki biraz şansa çıkartabilirdik. İşte burada helmet demiş, burada dangerous demiş. Bu safety ile alakalı olabilir deyip yapabilirdik belki. Ama şöyle düşünüyorum. Üniteye yabancı olmayan biri kolay yapabileceği sorulardı. Evet, 2021 bu şekildeydi arkadaşlar. 22 sorularında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.